Ablam!
Aşkım! Bir dur bir dur, boğuldun beni. Sanki bir yıldır görmüyorsun beni.
Ay ne yapayım, çok özledim.
Geç içeri bakalım, göreceğiz ne kadar özlediğini.
Hacım.
Muhsin, şimdi bunlar çözer mi diyorsun sen?
Çözer hacım, çözmez mi? Çöp köyde millet nasıl yaşıyor? Ha bu ilaçlarla.
Ha.
Beni istemişsin.
Ha Kadir gel, gel Kadir. Kadir ya, evi fare basmış ya. Yani evde durulmuyor. Evin bir güzel ilaçlanması lazım.
Bunun benimle ne alakası var?
E sen ilaçlayacaksın. Bu ayakla başka ne yapacaksın ki?
Ha, öleceksen sen öl diyorsun yani.
Ya bırak benim bu boş laflara harcayacak vaktim yok. Hadi. Başla işte malzemeler burada hadi.
Evde başka kimse var mı?
Ne yapacaksın? Birini mi aradın?
İlaç basacağım ya hacı, ondan soruyorum. Biri varsa zarar görmesin diye. Allah Allah.
Ha. Yok. Kimse yok. Başında durun bunun.
Tamam hacım.
Çok asabi bir insan. Bu yaşta hiç iyi değil. Hiç.
Söylenme, söylenme. Bak, bak her şeyim var.
Gel böyle.
Geldim.
Sana bir sürprizim var.
Abla.
Hı.
Yoksa tahmin ettiğim şey mi?
Bak bakalım.
Abla inanmıyorum sana. Son model bu. Çok teşekkür ederim canım ablam benim.
Sana aldım. Diğerlerine de tablet.
Ya bir tanesin sen, bir tane. Oh. Gerçekten inanmıyorum.
Bak. Şimdiden söylüyorum, bana hemen söz veriyorsun. Böyle telefona dalıp okulu kırmak yok. Dersleri ihmal etmek yok. Mutlaka okuyacaksın. Sonra benim gibi.
Deme öyle ya. Ben senin neler çektiğini bilmiyor muyum?
Allah'ım yarabbim ya. Selahattincilik oyunun bittiyse hadi çık. Buradan başlayacağım hadi.
Başla bakalım.
Sen ispiyonladın değil mi çocuğu?
Ben vazifem neyse onu yaptım.
Kapıdaki köpek değil mi? Havladım diyorsun yani.
Höst lan höst!
Sana özlan. Benim anlaşmam acınla, kendini acı sanma. Hadi çık. Tipi tip seni.